Başlığımızda dijital ekonomi. Türkiye'de işletmelerin %90 hatta %99'larına doğru KOBİ olduğunu düşündüğümüzde onların dijital ekonomiye, dijitalleşmeye geçmesi zannederim bu süreçteki çok önemli başlıklardan biri. Hemen kısa vadede kolay değil ama bunu da görmeliyiz. Özellikle Almanya'yı örnek vereceğim. Çünkü en fazla diasporamız, gurbetçimizin yaşadığı, iş sahibi insanımızın yaşadığı yerden bahsediyoruz. Ve oralarda sizlerin de bildiğiniz varis sorunu yaşayan KOBİ'ler çok konuşuluyor. Alman İş Konseyimiz Steven Bey'in başkanlığında bu konuda çalışıyor. Karşı kanat tarafında da Almanya KOBİ Derneği BVMW ile beraber çalışıyor. Ve orada sadece bu çalışma tek başına yeterli değil. Peki ya Türkiye, Almanya İş Konseyi ve Alman muhataplar bazında güvenilir bir yatırım limanı ve ticari ortak mıdır? Bunun tanıtımını nasıl yapacağızla ilgili de İş Konseyimiz kendisi bir lobi ve stratejik iletişim firmasıyla anlaştı. Onlarla çalışmaya başladı. Hedefimizde ne var? Almanya daha somut çalışmaya başladığı için bu örneği verdim. İngiltere ve Fransa İş Konseylerimizde benzer bir modelle ayrı ayrı olaraktan çalışmaya başlayacaklar. Bunun da önemli olduğu kanaatindeyim.